Her dakika kapanıyor kayıt. Bu sefer yeni bir stoper çıkardım. 106'lık. Müthiş bir şey. İnşallah tekrar gitmeye kayıt. Dua edik.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ya insan sıkılıyor ya. Fernando Torres, Fernando Torres. Gol. Gol. 1-0. Bu arada şeyde oynuyor. Neydi? Efsaneviden bir öncekinde oynuyorum. Çünkü efsanevide kaleci kötü ha. Kaleci kötü dediğim, kaleciyi geçemiyor. Adamları geçsen de kaleciyi geçemiyor. 5 dakikaya her yerdeyim. Sen de neredesin? Yanıma çılgın sorular gelmesin. Cennet mi? Buradan bir vuruş ve gol. İnsan kadrosu iyi olunca da efsane falan da koymuyor. O efsanevde adamlar kalecisi çok iyi. Yani izleyince canın sıkılır ha. Yine kimse izlemiyor de o izleyenler canı sıkılmaz. Birkaç izleyen olur. Canlar gelmesin. Haftada 5 gün berber. Ay inşallah öl derler öl derler. Ben hiçbir zaman ölemem. Buradan hayır. Rani. Amına. Var ya ben bunların ana koyayım. İstanbul. Yeah. Ver bakayım artık. Allah'ınızı biraz izleyin ya videoları. O felek bize bin kere gülse, siz vermeyin ona sorun gülse. Yani dünyada gülse. Gülse. Kafa aldı. Patrick Kluiverdi. Fernando Torres, Edgar Davids. Buradan bir güzel şut. Az farkla out'a gidiyor. Çok az farkla kaçırdı. Paralarda gittim siliyorum ben zenginim. Bana tüm Porsche bebeğim. Roberto Carlos güzel bir pas. Fernando Torres buradan Rutvan'a gelmedi ya. Suzuki <laughs> motor markası değil mi diyor? Yani nasıl diyeyim?
Oğlum hadi Edgar al. Buradan Fernando Torres. Oğlum efsaneviden bir öncekini de oynadım ben. Evet, onun da öncesi çünkü o da kolay olmaması lazım. Roberto Carlos, Paz, Edgar Davids, Fernando Torres. Niye almadın? Patrick. Fernando Torres buradan. Suzuki. Suzuki. Roberto Carlos alamadı. Kevin De Bruyne. Buradan Fernando Torres bana. Edgar Davids. Üçüncü gol. Hat-trick yapmaz lazım. Freddy Lumberjack. Oğlum ben hat-trick yapacağım bu Edgar. Nereye açsın sen? Kale. Bum bam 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 bam.
There will be 3 minutes added time.
Artı 3 verildi. Ne Angie Boni. Bu hangi takımda oynuyor? Paris. Paris değil amına koyayım. Ama Fabio Cannavaro bunu çıkardı. Efsane bir şey. Ya video izleyin abi. Artı beğenmeyi de geçtim. İzlenmeler gelmiyor. Attığım videolar bir bir izleniyor ne? Suzuki. Suzuki niye? Cafu al. Patrick Kluivert al. Roberto Carlos, Roberto Angelo Baratosi. Evet, ben kim hatta okuyamadım. Freddy Lumberjack, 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 Lumberjack. Hayır, hayır, top kaybı. Kaleci zaten korktu. Güzel bir gol daha gelir.
Gol. Aman. Değişiklik yapak. Önce o yoruldu. Bak bunu alayım. He aynen. Neymar'ı buraya. Icardi'yi buraya. Ne yapalım lan? Dur. Mbappe'yi buraya. David Villa nerede? David Villa'yı da buraya.
Substitution.
Bir saniye, saniye.
The attendance for this match was 71,550.
Pas. Neymar güzel bir pas. Neymar. David Villa. David Villa. One. Number one. David Villa aldı. Mauro Icardi, Icardi, Icardi. Hayır, iş adamı verdi buna. Güzel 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 şutlar çıkarttık da. Çok zor. Mateo Politano. Hızlıca bir atak. Hızlıca bir atak yapacaktık. Hayır olmadı. Tony Adams topu aldı. Tony Adams. Tony Adams'a gol atacağım ben. Tony Adams sıfır. 6-7 yapak hele ya. O hayır. Oğlum hayır. Amını sikeyim. Pas verme. Roberto Carlos. Helal olsun vallahi benim adam.
Substitution on the field.
Sporu yapıyor.
Number 32. Number 15. Number 27. Coming on the field, number 30, number 11, number 10.
Mbappe çok güzel oldu. Mbappe. Anladım. Oradan bir şut atacağım. Bir gol atacağım bunu. Optim bir tane enayi davrandı silaha. Icardi, Mauro Icardi, Mauro Icardi. Senin o siktir offside. Dünya dönsün. Suzuki. Suzuki.
Bir 6-0 yapar. Yani. Onanı sata. Amını sikeyim. O neydi la? Defter. Bak bak bak. Rastgele gün. Bir dahakine bütün oyuncularla güzel güzel şutlar çekmeye deneyeceğim antrenman maçlarında falan. Boşuna bu etkinlikleri falan siktirelim. Birkaç izlensin artık ya videolar.
6 added minutes has been indicated.
Aha. 7-0. Artı 6 vermiş. Lan bu artı 6 da var ya, top ayağıma gelsin bir gol daha atarım. Yalnız. Orası. Ananızı. Aa. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Lütfen izleyin. Ve bir yorum falan atın, böyle güzel kalp falan koyun. Kötü yorumlar atmayın. Ha, iyi seyirler.